Evet, hayırlı günler diliyorum. Benim Lezzetli Mutfağa hoş geldiniz inşallah. Aşure günü Muharrem ayının bugün onuncu günü. Rabbim oruçlarımızı kabul etsin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ben size bugün aşure yapacağım inşallah. Malzemelerimi hazırladım. Böyle çok olduğuna bakmayın, korkmayın. Hepsini bırakmayacağım. Biraz fasulyem fazla pişirmiş ama idare edeceğim artık. Nohutum, fasulyem, bunlardan göz kararınca bu tenceremin içine yapacağım inşallah. Ben nohut, fasulye, burada gördüğünüz gibi yarmam, yani aşurelik buğday öyle diyeyim. Burada üzüm ve kayısım. Burada ben süt koyuyorum bir su bardağı. O aşamaları anlatacağım koyarken. Burada karanfil iki üç tane, çubuk tarçın. Ben çok az iki çorba kaşığı veya bir çorba kaşığı pekmez de koyuyorum lezzet açısından. Ben öyle kırmızı seviyorum. Burada da bunları gördüğünüz gibi pirinç, bulgur, mercimekler. Bunları da ben küçük bir tencerede haşlayacağım. Bereket olsun diye içine atacağım inşallah şifa niyetine. Burada incirim. Bunu da ben kaynamış suda haşlayacağım. Burada nohutum, pardon fındık, çiğ fındığım. Burada da bademim. İnşallah bu şekilde sütüm, bir de toz şekerim. Hepsini bir inşallah bugün size yapmaya çalışacağım. Şimdiden herkese afiyet olsun inşallah. Bu arada nohutumu, aşurelik buğdayımı hepsini ayrı ayrı haşladım. Burada bunları kaynar suda böyle kay, kaynayacak derecedeki suda bir tık böyle şey yaptım. Onu bir güzel yıkadım, yıkadım hazır halde. İncir falan çabuk öldüğü için onu da yine doğrayacağım. Kaynar suda bekleteceğim biraz. Bunları zaten direkt koyuyorum en son aşamada. Bunları da böyle küçük bir tenceremde haşlayacağım. Ondan sonra bitti inşallah. En sonunda pekmez, süt, toz şeker o şekilde yapacağım inşallah. Evet, burada gördüğünüz gibi bulgurumu yeşil, kırmızı mercimek, azıcık pirinç, bulgurumuzu hafif haşladım. Hepsi bir yerde pişsin diye bunu da hemen haşladım. Ondan sonra yarmamı koyuyorum. Haşlamış olduğum yarmamı gördüğünüz gibi bu yarmalarımı böyle içine koyacağım. Ondan sonra nohudum, fasulyem sırayla hepsini koyacağım inşallah. Evet, nohutlarımı koyuyorum. Bu nohutum çok. Hepsini koymayacağım. Birazını ben yemek yapacağım sonra. Gördüğünüz gibi göz kararı koyacağım inşallah. üç, dört su bardağı koymayı düşünüyorum. dört su bardağı derken o tahminen diyeyim. Böyle gördüğünüz gibi aşurelik buğdayım. İçinde diğer ufak tefek malzemelerim, mercimek falan. Şimdi de nohutumu koyuyorum. Sonra da fasulyemi koyacağım inşallah. Haşlanmış nohut ve fasulyemi. Evet, fasulyemi falan koydum. Şimdi ben şekerimi de koyuyorum. Böyle bununla iki bardak, iki su bardağı şeker koyacağım. Yeter inşallah.
Evet, ben içine bir iki tane böyle çörek otu da atayım. Şöyle şifa olsun inşallah. Atıyorum. Biraz da tuz, tuz da atmamıştım. Tarçın atıyorum. Şurada gördüğünüz gibi burada da benim karanfilim var. Kaynatıyorum. Bunun suyunu süzüp içine bırakacağım. Şöyle dur. Böyle çok az, çok az. Bir iki tane tuz. Bereket olsun diye inşallah. Çörek otumu da attım. Tarçınımı da attım. Karanfilimi de koyacağım. Böyle bunu biraz çevireyim. Sonra da burada gördüğünüz gibi hafif haşlamış olduğum, tam haşlama gibi değil de kaynar suda biraz bir iki döndürdüm. Gördüğünüz gibi kuru üzümümle kayısımı, sonra incirim, sonra çerezlerim, bademle fındığım. Ondan sonra ha, süt de bırakacağım. Şimdi bununla birlikte bir su bardağı da süt. En sonuna da pekmez koyacağım, bir kaşık. Evet, bu tarçının böyle attım ya. Bu tarçının biraz durduktan sonra çıkaracağım acımasın. Şimdi bir, bir su bardağı da sütümü koyuyorum. Ondan sonra böyle bir güzel karıştırayım. Böyle beyaz sevenler varsa pekmez koymayabilir. Ben en son bir çorba kaşığı pekmez koyuyorum. Seviyorum çünkü. Süt yeter. Çok da koymaya gerek yok. Çok sevmeyenler yarım su bardağı da koyabilir. Duruma göre. Şimdi şurada ben karanfilimi de süzeyim hemen. Böyle. Ben biraz kaynar su da koyuyorum bu arada, koyu olduğu için. Biraz önce koydum. Şimdi bu biraz daha böyle ısıtınca daha çerezler girecek çünkü içine. Koyu oluyor. Normal özlü bir şekilde yapıyorum. İnşallah Rabbim de oruçlarımızı kabul etsin. Ve ben bunu biraz duada okuyorum. Nas, Felak, Ayetel Kürsi, İhlas, Lilaf-ı Kureyş'in inşallah böyle ihlasla yapınca daha lezzetli oluyor. Burada gördüğünüz, burada gördüğünüz benim kahvem. Şimdi orucumu açtım inşallah. İçine ben biraz zencefil de katıyorum tarçını şeyi. Biraz tarçın, biraz zencefille Türk kahvesi yapıyorum kendime. Böyle ta içeceğim biraz sonra inşallah hazır olunca. Evet, aşuremiz hazır. Ben biraz koyu gibi hissettim. Kaynanmış suyumdan biraz kettle'ımda var, koyayım. Ondan sonra bir iki böyle bir çevirdikten sonra burada gördüğünüz fındıklarımı ben biraz üstüne de çekeceğim robotta. Bir de içine böyle koyuyorum. Daha bir lezzet veriyor. Bademin böyle badem, fındık. Hah, gerisini de böyle karıştırıp robotta çekip üzerine süs gibi yapacağım. Yiyenler için. Hı. Karıştıralım. En sonunda pekmez. Daha pekmezimi koymadım. Bir çorba kaşığı koyacağım pekmezimize. Üzüm pekmezi koyacağım. Heh. Pekmez sevmeyenler koymayabilir. Şekeri, mekeri, her şeysi çok güzel oldu. Kayısısı, inciri, üzümü, kuş üzümü. Gördüğünüz gibi koyuluğu da iyi gibi. Azıcık daha su koysam da altı da yanıyor bu arada. Biraz daha koyayım dur. Evet, inşallah aşuremiz hazır.
Evet, şöyle ben inşallah Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çerezlerimi de koydum. Pekmezimden üç kaşık koyayım. Yeter inşallah. Bunun içine istiyorsanız, yani portakal şu an yok ama portakal rendesi de koyuyorlar. Ama e, kasenin en üstüne. Yoksa acı yapar. İçine koymayın. Nar olsa nar da kıflıyorsun en üzerine. Ama ben yine bademle fındık koyacağım. Komşularıma, arkadaşlarıma dağıtırken. Gördüğünüz gibi rengi biraz koyu oldu. Tarçınımla, karanfil suyumla, her şeyimle, aromasıyla çok güzel oldu. İnşallah herkese afiyet olsun diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı günler inşallah. Evet, gördüğünüz gibi aşurem bitti. Burada fındık ve badem kırıntım, tarçınım var. Burada da gördüğünüz gibi komşularıma vereceğim inşallah. Onlar böyle sevdiği için onlarınkini hazırladım. İnşallah en üstüne de fındık falan tarçın koydum. Herkese afiyet olsun diyorum. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.